Merhaba, ben Orhan Şef. Bugün size sürpriz bir tatlı geliyorum. Bal kabağı içinde süt helvası. Ta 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 tan. İşte bu. Nefis lezzet görüyorsunuz. Sallanıyor süt helvamız. Salla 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 titret. Evet, şimdi bu nefis lezzetle karşınızdayım. Bal kabağı lokum gibi oldu. Pişti. Önce onu pişirdik. Sonra süt helvasını doldurduk ve üstünü kızarttık. Efsane bir tatlı sizleri bekliyor. Şimdi bu güzelliğin yapımına geçiyoruz. Sallana sallana sallana. Evet, şimdi kabağımız için üç su bardağı şekerimiz var. beş yüz kırk gram. Bir tane de kabağımız var. Bu kabağımız dört kilo geliyor. Kabuksuz halini düşündüğümüzde üç kilo kadar kabağımız oluyor içi. Ee, onun içinde üç su bardağı şekerimiz var. O da beş yüz kırk gram şeker yapıyor. Öncelikle şimdi kabağımıza şöyle bir kapak açacağız. Şöyle şuradan şöyle keseceğiz. Bir kapak çıkaracağız. Evet, kapağımızı çıkardık. Şu şekilde kabak çıkarttık. Kabağımız işte çok harikaymış. Çok güzel. Şimdi içini güzelce temizleyelim. Evet, kabağımızı güzelce oyduk. Görüyorsunuz, bildiğiniz bil-, bildiğiniz kase gibi oldu. Gayet güzel bal kabağımız. Şimdi bal kabağımızı şöyle hafiften delikler açalım. Çatalla. Evet, kapağımızı da şöyle temizledik güzelce. Şimdi şekerimizi içine atıyoruz. Kapağımızı da şöyle aynı kestiğimiz gibi koyuyoruz. Kabağımızı bu şekilde bir gece bekleteceğiz ve kabağımız güzelce suyunu salacak ve direkt bu şekilde fırına vereceğiz ve pişireceğiz. Evet, kabağımız bir gece bekledi ve bakın şekeri eridi. Şöyle her tarafına şerbeti bulaştıralım. Biraz daha bekleyelim, sonra fırına vereceğiz. Evet, kabağımız bekledi. Görüyorsunuz şekerini. Güzelce suyunu saldı. Şöyle bir bakalım. Karıştıralım. Fırınımızı ısıttık. iki yüz yirmi dereceye fırınımız güzelce ısındı. Evet, şimdi kapağını kapatıyoruz.
iki yüz yirmi derece ısıttığımız fırına vereceğiz. Dışı e, renk alacak, içi de yumuşayacak. İçi yumuşayıncaya kadar pişireceğiz. Tabii ki bu fırından fırına farklılık gösterebilir. İşte kırk beş dakika ile bir saat arasında falan e, muhtemelen pişer. Şimdi fırınımızı atıyoruz, pişmesini bekliyoruz. Evet, kabağımız şöyle baktık. Yumuşadı, görüyorsunuz, şöyle kolayca batabiliyor. Şöyle bakıyorsunuz, şöyle kolaylıkça batabiliyor. Biraz daha pişecek tabii ki. Bu, bu şekilde olduktan sonra kapağını açtık. Kapağını şöyle koyduk. Ve bu şekilde de pişirmeye devam ediyoruz. Bir saat oldu. Şimdi bir daha biraz daha pişireceğiz. Şöyle iyice yumuşasın. Evet, kabağımız güzelce pişti. Yumuşacık, bakın. Pamuk gibi oldu, görüyorsunuz. Hemen dağılıyor. Şöyle bakalım içine. Görüyorsunuz. Hemen kolaylıkla dağılan bir pamuk gibi kabağımız oldu. Kapağı burada, kendi burada. Evet, şimdi bunun altını kapattık. Fırınımızı kapattık. Bunu beklemeye aldık. Bu şerbeti başka tatlılarda da kullanabilirsiniz. Sıkıntı yok. Onu atmayın. Kavanozlayacağız. Onu saklayacağız. Evet, kabağımız burada bu şekilde lokum gibi bir kabak. Dışı gayet sert. Bakın, bildiğiniz çanak gibi olmuş. Burada şerbetimiz, görüyorsunuz. Şerbetimiz de çok güzel, harika bir şerbet oldu. Bu şerbeti kesinlikle atmıyoruz. Her türlü tatlıda bunu da kullanabiliriz. Evet, şimdi süt helvasını yapmaya geçiyoruz. Evet, süt helvamız için malzemelerimiz: seksen gram unumuz var. Şurada bir su bardağından biraz daha az. iki yüz gram şekerimiz var. Bir su bardağı yüz seksen gram. Bir su bardağından biraz daha fazla şeker yapıyor. iki yüz gram şekerimiz. Ee, bir tatlı kaşığı vanilyamız, bir paket vanilya. on beş gram nişasta, o da dolu dolu bir yemek kaşığı oluyor. Tepeleme bir yemek kaşığı yapıyor nişastamızda. yüz gram da tereyağımız, bu da dört yemek kaşığı civarı. yüz gram tereyağı ve bir litre sütümüz var. Şimdi yapımına geçiyoruz. Süt helvasını ilk olarak tenceremizi ocağımıza aldık. Tereyağımızı koyduk. Tereyağımızı eritiyoruz. Tereyağımız eriyince ununu atacağız. Evet, tereyağımız eridi. Şimdi unumuzu atıyoruz. seksen gram unumuz. Unumuzu güzelce kavuracağız. Burada unumuzun e, çiğ kokusu, çiğ kokusu kalmaması gerekiyor unumuzun. Güzelce kavurmak, tabii ki rengi değişmeyecek. Rengi değişmeyecek, koyulaşmayacak. Sadece pişireceğiz ve o çiğ kokusu gidecek. Unumuz güzelce bakın renk aldı. Güzelce pişti. O sarı rengini koruyor, koyulaşmadı. Şimdi sütümüzü atıyoruz. Sütümüzü yavaş yavaş atacağız. E, topaklaşmaması için. Bu aşama çok önemli. Sütümüzü yavaş yavaş dökeceğiz. Dökeceğiz. Sonra unumuzu topaktan, topaklarını gidereceğiz. O şekilde pişireceğiz. Yoksa birden dökerseniz ununuz içine topak topak kalır. Ve iyi bir sonuç olmaz. İstenmeyen durum olur.
Evet, şimdi bakın burada topakları güzelce şöyle açmamız gerekiyor. Ondan sonra sütün devamını ekleyeceğiz. Altını hafiften kısıyoruz. Evet, bakın pürüzsüz kıvam aldı. Şimdi sütün geri kalanını yine yavaş yavaş ilave ediyoruz. Şimdi şekerini atıyoruz. Nişastamızı suyla açıyoruz. Biraz böyle hafiften. Sadece açılması için bir yemek kaşığı ya da iki yemek kaşığı su atıyoruz içine. Evet, nişastamızı şöyle su attık içine karıştırıyoruz. Açıyoruz önce topaklanmaması için. Nişastamızı da atıyoruz. Vanilyamızı da atıyoruz. Evet, şimdi hepsini attık malzemelerimizin. Görüyorsunuz şöyle bir kıvam aldı. Pürüzsüz bir kıvam var. Şimdi hafiften koyulaşınca, böyle kaynamaya başlayınca ocaktan alacağız. Çok fazla koyu yapıda olmayacak. Bu hafiften bir akışkan olacak ki süt helvasının özelliği o. Eğer sütünüzde böyle unlar topak topak olursa, böyle pürüzsüz bir kıvam olmazsa, yani bununla piştikten sonra bir, hemen bir dakika blender'a vurursunuz, o topaklar kaybolur ve o şekilde de kullanabilirsiniz. Yani topaklanırsa da sıkıntı yok, çözümü var her zaman. Evet, kaynıyor süt helvamız. Kıvamı da gayet güzel. Şimdi bunun altını kapatıyoruz. Evet, kabağımızın içine süt helvamızı döküyoruz. Evet, şimdi gördüğünüz gibi kabağımızın süt helvasını doldurduk. Fırınımızın sadece üst ızgara bölümünü açıyoruz. Üstünü pişireceğiz ve tatlımız hazır olacak.
Tada! Bal kabağında süt helvamız oldu, görüyorsunuz. Süper bir kıvam oldu. Mükemmel bir lezzet sizleri bekliyor. Şimdi bunun tadına bakacağız bu güzelliğin. Tadına bakmaya kıyamıyorum ya. Şuna bakın. Önce şöyle şöyle kabağımızdan aldık. Üzerine şöyle bir yanık süt helvası, kızarmış süt helvası ve efsane lezzet geliyor. Afiyet olsun. En güzel tarifler sizinle olsun.